Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizinle daha önce yapmadığımız ilginç bir deney yapacağız. Bu deneyin malzemeleri bir buzdolabı poşeti ama poşetin yarısına kadar ben su doldurdum. Bir de uçları sivriltilmiş kurşun kalemlerim var. Ama sizin evde kurşun kaleminiz yoksa normal kuru boya kalemlerinizle, hatta çöp şişlerle bile bu deneyi yapabilirsiniz. Şimdi uçları sivriltmenin sebebi, bu poşete ben su dolu yerinden kalemi sokacağım. Sizce o deliklerden su akacak mı yoksa akmayacak mı? Bakalım. Şimdi başlıyorum. Allah! Acaba ne olacak? Su akacak mı? Şimdi öbür yerden çıkartıyorum. Dikkatli izleyin. Bakın, buradan soktum ve buradan da çıkarttım. Peki su aktı mı? Hayır. Başka bir kalem alayım.